Arkadaşlar merhaba. Daha önce Reader at Work iki kitabının metin çeviri, çeviri serisini başlatmıştık. Bugün de takipçilerimden Mustafa Giray Özer kardeşimin ricası üzerine More to Read kitabından ilk metin çevirisini yapacağız bu videoda birlikte. Ee, yani zaman bulmak hepsi için e, ayrı ayrı zaman bulmak zor ama e, elim erdikçe ve zamanım oldukça e, bu kardeşimi, takipçimi de kırmayacağım. E, Mustafa Giray Özer'i ve fırsat buldukça arkadaşlar More to Read iki kitabından da metin çevirileri yapmaya çalışacağım. Ve bu videoda More to Read iki kitabının ilk metniyle başlıyoruz. Metnimizin adı The Tichborn Case, Tichborn Vakası. Önemli gördüğüm kelimeleri kırmızıyla renklendirdim arkadaşlar. Okurken siz de e, bu kelimelere odaklanabilirsiniz. E, biraz uzun olduğu için kelimelerin tek tek anlamını vermek videonun süresini aşırı uzatacak. Metinin uzunluğuna göre bazen kelimeleri baştan da veriyorum anlamını ama bu metinde e, direkt çevirmeye başlayacağım. The Tichborn Case, Tichborn vakası, in eighteen fifty-four, bin sekiz yüz elli dörtte a young English aristocrat, bir genç İngiliz aristokrat, ar-, e, aristokrat zaten Türkçe'de de yer etmiş bir kelime. Sir Roger Tichborne, yani soylu ya da zengin, e, ailelere, e, verilen isim, kişilere verilen ünvan aristokrat. Sir Roger Tichborne, Sir Roger Tichborne fell in love, aşık oldu with his cousin, kuzeni Catherine. Catherine'e aşık oldu and proposed to her. Propose evlenme teklif etmek, ona evlenme teklif etti. Both families, her iki ailede were strongly opposed. Opposed, oppose fiil olursa muhalefet etmek demek. Opposed sıfat olarak kullanıldığında muhalif olmak. E, kuvvetle karşı çıktılar. Yani şiddetle muhalif oldular. To the marriage, evliliğe. And Sir Roger ve Sir Roger heartbroken, kalbi kırık bir şekilde left England, İngiltere'yi terk etti. To travel around the world, dünyayı gezmek için and try to forget ve unutmaya çalışmak için. His ship, gemisi, sink fiilin birinci halidir. Burada ikinci hali sank, battı. Off the coast of America, off açıkta anlamında, Amerika sahilinin, e, kıyısının açığında gemisi battı. And he drowned, ve o boğuldu. His body was never recovered. Cesedi hiçbir zaman bulunamadı. Recover, hani yeniden elde etmek anlamında bulunamadı. But after three years, ama üç yıl sonra he was officially declared. O resmen, resmen ilan edildi. Dead, ölü ilan edildi. And the family fortune, ve aile serveti, fortune servet, passed to his nephew, nephew erkek yeğen, passed, e, passed to his nephew, erkek yeğeni Henry Sir Roger E, evet pardon, burada nokta varmış. Henry'e geçti. Servet ona geçti, Henry'e. Sir Roger's mother, Sir Roger'ın annesi, however, buna karşın, başa alayım, birlikte rahat okuyalım. Refused to believe, reddetti inanmayı ki that he was dead, yani oğlunun öldüğüne inanmayı reddetti. And advertised, advertise reklam e, yapmak ya da ilan vermek, ikisi için de kullanılır. Tabi burada e, ölen bir insandan bahsettiğimiz için reklam değil, ilan anlamında. And advertised ve ilan verdi all over the world, dünyanın her yerinde, for news, haberler için, of her long lost son. Yani e, uzun süredir kayıp long lost son, oğlundan haber alabilmek için dünyanın her yerinde ilanlar verdi. In eighteen sixty-six, bin sekiz yüz altmış altıda one of these advertisements, bu ilanlardan bir tanesi came to the attention. Came to the attention, dikkatini çekti, of Thomas Castro, Thomas Castro'nun. Kimdir bu? A butcher in Wagga Wagga, Australia. Yani Avustralya Wagga Wagga'da bir kasap olan Thomas Castro'nun dikkatini çekti. He wrote to Lady Tichborne, o mektup yazdı ya da yazdı Lady Tichborne'a, claiming, iddia ederek, to be Sir Roger, e, işte Sir Roger olduğunu iddia eden bir mektup yazdı. Arid apologizing, acı acı arid, özür dileyen, for not having written to her, ona yazmadığı için, for twelve years, on iki yıldır ona yazmadığı için böyle acı acı özür dileyen bir mektup yazdı. He said that, o dedi ki, he would like to come, yani memnuniyetle geleceğini ya da gelmeyi arzu ettiğini, he would like to come home, eve gelmeyi, but had no money, ama parası olmadığını söyledi. Lady Tichborne was overjoyed, çok sevindi, havalara uçtu, overjoyed that her son had been found, ki oğlu bulunmuştu. Yani oğlunun bulunmasına çok sevindi. She wrote back ve geri yazdı, geri yazdı. Yani mektuba cevap verdi. Suggesting that, öneren, önererek, he should visit a former family servant, yani onun, onun mektubu yazan e, oğlu sandığı kasabın e, eski former, önceki bir aile hizmetçisini, hizmetkarını ziyaret edebileceğini, named Bogle, Bogle adında bir hizmetkarı, who was living in Sydney, Sydney'de yaşayan. Yani kadın diyor ki git, bizim eski bir hizmetkarımız var Bogle adında Sydney'de, ona görün diyor. Castro discovered as much as he could.
About the Tichborne family. Castro e, işte discover, keşfetti, araştırma yaptı. As much as he could. E, bulabildiği kadar çok şey buldu. About the Tichborne family, Tichborne ailesiyle ilgili. And visited Bogle ve Bogle'ı ziyaret etti. An elderly, elderly, yaşlı and rather short-sighted man. Short-sighted görüşü kısa. Yani e, yaşlı olduğu için yani gözleri pek iyi görmüyor. Ee, evet yaşlı ve oldukça da görüşü bozuk bir centilmen olan Bogle'ı ziyaret etti. Despite the fact that Castro was ten centimeters shorter. Şimdi despite rağmen demek. The fact that de arkadaşlar e, arkadan gelen cümleyi isimleştirmek için kullanılır. Çünkü despite'tan sonra isim ya da isim grubu gelmelidir. Although'dan sonra cümle gelir. İşte biz cümleyi isimleştirmek için the fact that yapısını kullanırız. Yani e, Castro'nun on santimetre daha kısa and ten e, kilograms heavier than Sir Roger ve Sir Roger'dan on kiloda e, daha ağır olmasına rağmen olmasına rağmen görüşü pek iyi olmadığı için Bogle confirmed, Bogle onayladı that he was real, onun gerçek kişi olduğunu onayladı. Castro explained that, Castro şöyle açıklama yaptı, durumu açıkladı. The hardships of life in Australia, Avustralya'daki hayatın güçlükleri had changed his appearance, onun dış görünümünü değiştirmişti, fiziksel görünümünü. On receiving a letter from Bogle, Bogle'dan bir mektup alması üzerine Lady Tichborne sent, gönderdi, enough money, yeterince para, to pay for the fare back to England. Fare ücret, İngiltere'ye geri dönüş ücretini ödemesi için e, parayı gönderdi Castro'ya. When she met Castro, Castro ile bu karşılaştığında Lady Tichborne was convinced, inandı ki he was her son, onun oğlu olduğuna inandı and arranged for him ve bir düzenleme yaptı, arrange düzenlemek, onun için, to receive, onun alabilmesi için one pound a year, yılda bin pound alabilmesi için, a very large sum of money in those days ve bu sum miktar demek, çok büyük miktarda bir paraydı o günlerde. If Castro had not been greedy. Şimdi burada if clause üçüncü tip var. Çünkü arkadaşlar geçmişten bahsediyoruz. Geçmiş için eğer dersek bu geçti borun pazarı su eşeği Niğde formatıdır. If clause üçüncü tiptir. Olmuş bitmiş bir şeydir. Geri dönüş yoktur artık. O yüzden mişli geçmiş zaman past perfect kullanılır. If Castro had not been greedy, bakın past perfect geldi. Eğer Castro aç gözlülük yapmamış olsaydı, greedy aç gözlü, that might have been, ha bu if clause üçüncü tipte arkadaşlar if kısmı past perfect'tir. Temel cümle kısmı da Bir past modal olabilir. Yani modal'ın geçmiş zaman için kullanımı. O da modal'dan sonra have ve fiilin üçüncü halini gerektirir. That modal'ımız might, have ve fiilin üçüncü hali. Eğer Castro açgözlülük yapmamış olsaydı that might have been the end of the matter. Bu meselenin sonu olabilirdi. Ama olmadı. But ama he insisted that, o ısrar etti ki he was the rightful e, ha, evet he was the rightful heir to the title. Şimdi heir varis demek. Rightful da hak sahibi. Yani bu ünvanın hak sahibinin, varisinin, e, hak sahibi varisinin kendisi olduğunu söyledi. And to the entire family fortune ve bütün aile servetinin tamamını da kendisinin hak sahibi olduğunu söyledi. Which was extremely large, ki bu servet, fortune'ı tanımlıyor buradaki which, e, had safhada büyüktü. Yani oldukça büyüktü. Extremely large. Apart from, apart from den başka ya da hariç demek. Lady Tichborne and family solicitors ve aile avukatı dışında members, yukarıya alayım rahat okuyalım. Members of the family, ailenin e, bireyleri and friends ve arkadaşlar were not convinced, inanmadılar. And started to look for ve aramaya başladılar. Evidence, delil aramaya başladılar. To disprove, aksini kanıtlamak için, prove kanıtlamak, disprove Castro's claims. Castro'nun iddialarının aksini kanıtlayacak delil aramaya başladılar. The real Sir Roger, gerçek Sir Roger, had been brought up, e, yetiştirilmişti. Bring up büyütmek demek arkadaşlar. Had been brought up in France, Fransa'da yetiştirilmişti. And spoke French fluently ve Fransızcayı akıcı konuşurdu. But when Thomas, Thomas Castro was addressed in French, ama Thomas Castro'ya, burası da pasif yapı, simple past pasif, be ve fiilin üçüncü hali. Address fiil olarak hitap etmek demektir. Fransızca hitap edildiğinde he could not reply, o cevap veremedi. Fransızca konuşamadı. He said that, o dedi ki he had forgotten, o unutmuştu. How to speak French, Fransızca nasıl Fransızca konuşulacağını unutmuştu. Because çünkü there had been no opportunity, fırsatı olmamıştı to use that language, o dili kullanmaya in Australia, Avustralya'da Fransızca kullanmaya fırsatı olmamıştı. Eventually, nihayet in eighteen seventy-one, bin sekiz yüz yetmiş birde the matter went to court. Mesele, mevzu mahkemeye gitti. Court mahkeme. And although his most important eh, ally, Şimdi ally da müttefik demek. Her ne kadar onun en önemli müttefiği Bogle had died by the time, o vakte kadar ölmüş olsa da Castro pressed ahead with the case. E, press baskı yapmak, devam etmek yoluna, yani e, davasını sürdürdü. Pressed ahead. Henry Tichborne, yani o Avustralya'da o evet oğludur diyen adam da ölmüş olmasına rağmen en önemli şahidi. Henry Tichborne's lawyers, Henry Tichborne'un avukatları soon, çok geçmeden discovered that, keşfettiler ki this man was neither Sir Roger Tichborne. Bakın burada neither var, burada da nor var. Bu kalıp ne ne de kalıbı. Ne Sir Roger Tichborne'du ne de Thomas Castro'ydu. Castro da değil. In fact aslında he was Arthur Orton, Arthur Orton'du. Who had been born Wapping in London. Londra Wapping'de doğmuş olan Arthur Orton'du. And had spent most of his life, ve geçirmişti hayatının büyük kısmını in Chile, Şili'de geçirmişti. He was also wanted. Şu kovboy filmlerinde falan görüyorsunuz işte afişler var, altında wanted yazıyor. O kısaltılmış olan ifadedir pasif ifadenin. He was also wanted, o aynı zamanda isteniyordu, aranıyordu. By the Australian Police, Police, Avustralya polisi tarafından for horse stealing, at çalmaktan, at çaldığı için aranıyordu, at hırsızlığından. Nevertheless, buna karşın ya da yine de the claimant managed to produce a hundred witnesses. Claimant davacı başardı üretmeyi, a hundred witnesses, yüz tane şahit, yani yalancı şahitler bunlar. Who swore, ki bunlar yemin ettiler, under oath float. Şimdi oath float'ta arkadaşlar şöyle, swear zaten yemin etmek ama yani İncil'e el basarak ya da mahkeme huzurunda yemin etmek, resmi olarak yemin etmek oath float, under the oath float. He was who he claimed to be, yani iddia ettiği kişi olduğuna yemin etti. After a hearing of one hundred two days, one hundred and two days de diyebilirsiniz. Hearing işitme, yani dinleme, yani duruşmadır arkadaşlar. yüz iki günlük bir duruşmadan sonra the court, mahkeme found that, keşfetti ya da buldu ki he was not Sir Roger Tichborne, onun e, Sir Roger Tichborne olmadığını mahkeme tespit etti. Castro, Castro, Elias Orton ya da başka bir ifadeyle Elias o anlamda Orton, başka bir ifadeyle was then arrested, sonra tutuklandı and charged with, şimdi charged with itham etmek demek, burası pasif.
Ve itham edildi with e, perjury, perjury de yalancı şahitlik, yalancı şahitlikle itham edildi. That is yani telling lies in court, mahkemede yalan söylemekle. Perjury bu demek. After a second trial, ikinci bir yargılamadan sonra, trial'da yargılama, lasting one hundred eighty-eight days, last sürmek, yüz seksen sekiz gün süren bir yargılamadan sonra he was found guilty, suçlu bulundu, and sentenced to, şimdi sentence cümle demek isim olursa, fiil olursa mahkum etmek. Burada pasif kullanıldı. Was sentenced to fourteen years in prison, hapishanede on dört yıla mahkum edildi. Bu sentence'ı and geldiği için ikinci bir was'la kullanmadık. Aslında burada bir was var ve pasif. He still maintained, o hala sürdürdü, maintain sürdürmek ki he was Sir Roger, hala Sir Roger olduğu iddiasını sürdürdü. But when he was released from prison, release salı vermek demek, gene pasif kullanıldı. Ee, bu da pasif kullanıldı. When he was released from prison, ama hapishaneden salı verildiğinde in eighteen eighty-four he finally, o nihayet admitted, itiraf etti. Admit itiraf etmek, itiraf etti ki he was an imposter, o bir taklitçiydi. Yani e, adamın kendisi olmadığını itiraf etti. He died on first April eighteen ninety-eight. bir Nisan bin sekiz yüz doksan sekizde öldü. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.